Günaydın dedem.
Günaydın kızım, hoş geldin.
Nasılsın dede?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Herkes üstüme geliyor dede ya.
Sen de getirtme o zaman kızım. Bak, annen genç yaşta dul kaldı. Bir kez olsun bile kendine laf getirtmedi. Biliyorum sen de aynı hamurdansın, sen de laf getirtmezsin ama lakin...
Dede sen beni tanımıyor musun? Annem beni tanımıyor mu? Ya ben kötü bir şey yapmam.
Elbet yapmazsın biliyorum, senden yana şüphem yok. Annenin de yok ama milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Ya bana ne insanlardan dede? Herkes dönüp bir kendisine baksın önce.
Ah be kızım, ah keşke dünya tertemiz olsa. Ama öyle değil. Ademoğlunun cehaletiyle uğraşmak çok zor. Bir gün bir bakmışsın sen de hop içine düşüvermişsin.
Bahar.
Nasılsın Orhan abi?
Ya babama bir şey olsaydı Bahar ha? Ne cevap verecektin o zaman?
Ben gerçekten çok üzgünüm Orhan abi.
Üzgünmüş. Üzgün olsan kaç yazar be? He? Sizin yüzünüzden gidiyordu adam az daha. Lan bana yapmadığı babalığı size yaptı be. Sizi benden daha fazla sevdi. Her şeyini verdi size be. Her şeyini. Yetmedi mi ha? Yetmedi mi? Bana bak. Babam benden çaldınız bir de canını istiyorsunuz ha? Cevap ver! Veremezsin tabii. Utanırsın değil mi? Yetti be. Yetti. Bundan sonra babamı yedirmem size. Bir tutturdunuz dedeme de bilmem ne diye. Dedeniz medeniz değil o sizin. Hiçbir şeyiniz değil. Benim öz be öz babam, anladın mı? Benim babam!
Orhan! Ne oluyor orada? Bahar! Ne oldu kızım?
Bir şey yok dede.
Ne söyledin lan kıza? Niye ağlıyor bu?
Baba. Nermin ablayla konuşurken duydum. Sen bunlar yüzünden fenalaşmışsın. Bu Bahar'la Kemal yüzünden. Ben de kulaklarını çektim işte biraz. Seni böyle bir daha üzmesinler diye ya.
Sana mı kaldı lan konuşmak? Ha?
Hata mı ettim baba?
Madem ki beni o kadar düşünüyorsun, önce zıkkımlanma. El aleme laf edeceğine dönüp bir kendine bak.
Yine mi ben suçluyum baba ha?
Mısır tarlası görmüş fare gibi eşelenme. Ağır ol bir.
Bir kere de benim yanımda ol be. Bir kere be, bir kere.
Orhan! Nereye gidiyorsun?
Abla. Ay çok şükür seni yakaladım evden çıkmadan.
Hayırdır, bir şey mi var?
Vallahi sende var. Kız ne oldu öyle dün akşam kıyamet koptu. Korktum vallahi aşağı inmeye.
Hiç sorma. Dün gece Bahar'ı o patronu olacak adam bıraktı eve. Böyle kan beynime sıçradı.
Haklısın tabii. Yakışık almaz.
Ya ya. Neyse, bugün bırakıyor işi.
Aa, hadi gözüm saydın kız.
Çok şükür. Çok şükür.
İyi bari hadi.
Abla senin neyin var? Ha? Senin için sıkılmış belli.
Ama ne bileyim ben.
Osman abiye takıldın değil mi?
Tuhaf tuhaf rüyalar gördüm gece. Nermin.
Hı.
Kız gidip bir baksam mı acaba? Ha?
Abla sakın. Sakın bak, gözünü seveyim ne olur bak, üzüldüğünle kalırsın.
Ay, aman ne bileyim ben, benim kafam karıştı. Neyse hadi pazara gidiyorum. Bir şey istiyor musun sen?
Yo, bir şey lazım değil, eksik olma, sağ ol.
Tamam.
Abla.
Hı.
Kurma kafanda, tamam mı?
Tamam kız tamam. Aa.
Oh Allah'ım oh.
Siz geç kalınca bize merak ettik. Çocuklara sordurdum.
Şevki ile biraz dolaştık oğlum. Özlemişim İstanbul'un sabahını.
İyi yapmışsınız.
Hoş geldin babacığım. Hemen başlıyor muyuz?
Bir dakika be evladım. Başlamadan önce bir kahve içmeyecek miyiz yani?
Babama bir Türk kahvesi, ben içmem.
Sana da filtre kahve söyleyeyim mi?
İstemem. Sağ ol.
<laughs> Ya ne anlıyorsunuz oğlum şu filtre kahve miltre kahve ha? Benim bildiğim kahve bildiğin okkalı Türk kahvesi işte.
Ben içmiyorum baba filtre. Neyse ben hemen geliyorum.
Gençlik işte baba, heves ediyorlar. Kızım, bize iki tane sade Türk kahvesi. Faruk Bey'in lokumunu unutma.
Bravo Cengiz be. Unutmamışsın. Zehir gibisin vallahi, zehir.
Sağ olun babacığım. Baba, bir iki imza vardı. Atıp geliyorum ben.
Tamam oğlum.
Hah, Bahar Hanım. Günaydın.
Günaydın.
Odama gelir misiniz?
Tabii.
İyi misin? Aklın kaldı sende dün.
İyiyim.
Hep böyle midir annem? Çalışmanı istemiyor mu?
Aslında istiyor da.
Bak, istiyorsan gelip ben konuşabilirim. Hem tanımış olur beni. Ya da buyursun kendisi gelsin. Gözüyle görsün, içi rahat etsin ha.
Yok yok, hiç gerek yok Mehmet Bey. Çok teşekkürler gerçekten.
Bak, gerek yok diyorsun ama hep böyle mi olacak? Yazık sana da.
Ben de aslında bununla ilgili konuşmaya gelmiştim Mehmet Bey.
Efendim? Tamam, tamam geliyorum. Ben toplantıya iniyorum. Sonra konuşuruz, tamam?
Bu işin şakası yok Nazlı. Bu meseleyi hemen halletmeni istiyorum.
Hiç merak etmeyin, gereken yapılacak.
Tamam da ne zaman? Vakit yok diyorum sana.
Dikkat çekmemek için ağırdan aldım.
Çek Nazlı, çek. Arkanda ben varım. O kızı bu şirkette istemiyorum.
Emredersiniz Cengiz Bey.
Kır, dök, ne yapıyorsan yap. Hadi.
Tamam.